Arkadaşlar merhaba, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Antalya Yeniköy'deki dokuz Aralık'ta bitirip satışını yaptığımız yüz doksan iki metrekare villamızın arsa dahil toplam maliyetini ve bu satıştan biz ne kadar kazandık, diğerleri ne kadar kazanıyor, bunun açıklamasını yapacağım. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine bu videoyu yapmaya karar verdik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizi Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Arkadaşlar bu videomuza beğeni ve yorum yağmuruna tutmanızı istiyorum. Kanalımızın izlenmesine göre yorum ve beğenilerimiz çok az. Beğeni ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Arkadaşlar ayrıca elli bin abonede bir çekiliş yapacağım diye size söz vermiştim. Biz elli bin aboneyi geçtik. Şu anda elli beş bin aboneye ulaştık. Hızla da büyümeye devam ediyoruz. O çekilişimizi de yakın zamanda yapacağım. Yoğunluktan dolayı e, ilgilenip yapamadım. Arkadaşlar aranızdan dört kişiye beşer yüz T L, toplamda iki bin T L çekiliş ödülümüz olacak. Yakın zamanda o çekilişimizi de yapmaya çalışacağım. Ayrıca size e, yine Antalya Yeniköy'deki yeni projemizden bahsetmek istiyorum. Şu anda ekranda izlediğiniz villamız Antalya Yeniköy'de e, Döşemealtı Belediyesi'ne beş yüz metre mesafede yüz doksan dokuz metrekare müstakil bir villadır. otuz Mayıs iki bin yirmi bire bitirmeyi hedefliyoruz. Topraktan satın alma avantajlarından faydalanmak için bizimle Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Videomuza geçiyorum. Arkadaşlar ben size bilgilendirme yaparken sizler de villamızın hızlı bir şekilde yapım aşamasını izleyeceksiniz. Bu arsayı on dokuz Temmuz iki bin yirmide satın aldık. Arsamız üç yüz elli üç metrekaredir. O tarihte arsayı iki yüz yirmi bin T L'ye satın almıştık. Şu anda aynı bölgede arsa fiyatları iki yüz elli bin T L'den başlıyor. Yani dört ayda yaklaşık bir otuz bin lira gibi fark oldu arsa fiyatlarında. Arkadaşlar bu arada sizlere de şöyle bir önerim olsun. Yatırım, herhangi bir şeye yatırım yapmak istiyorsanız kesinlikle arsaya yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle uzun vadede size diğer yatırım araçlarından daha çok kazandıracaktır. Arkadaşlar dediğim gibi arsamızı iki yüz yirmi bin T L'ye aldık.
Arsamızı aldıktan sonra hemen proje çalışmalarına başladık. Mimarımız Orhan Bey projemizi hızlı bir şekilde birkaç gün içinde bize çıkardı. Belediyeye ve gerekli yerlere başvurularını yaptık. on dokuz Temmuz'da aldığımız arsanın ruhsatı otuz bir Ağustos'ta çıktı. otuz bir Ağustos'tan sonra da hızlı bir şekilde inşaatına başladık. Toplam inşaat süremiz tam doksan dokuz günde tam olarak teslim ettik. Bunun içinde normal çalışmadığımız günler oldu. Sokağa çıkma yasakları oldu. Onlar da içinde dahildir. doksan dokuz günde villamızı bitirip teslim etmiş olduk. Arkadaşlar bir hafta önce villamızın toplam maliyetini paylaşmıştım biliyorsunuz. Toplam maliyetimiz üç yüz doksan beş bin yüz T L olmuştu. Arkadaşlar üç yüz doksan beş bin yüz artı iki yüz yirmi bin eşittir altı yüz on beş bin yüz T L. Villamızın arsa dahil toplam maliyeti altı yüz on beş bin yüz T L oldu. Biz bu villamızı yedi yüz elli bin T L'ye satışını gerçekleştirdik. yedi yüz elli bin T L'ye sattık villamızı. yedi yüz elli bin eksi altı yüz on beş bin eşittir yüz otuz beş bin T L. Arkadaşlar bize kalan yüz otuz beş bin T L bizim kazancımız. Ancak bu kazancımızın içinden yüzde yirmi sekiz, yüzde otuza yakın vergi ödüyoruz. Yaklaşık kırk kırk beş bin lira civarı yapıyor ödeyeceğimiz vergi. Yani bizim üç aylık kazancımız ortalama seksen beş bin doksan bin T L gibi bir rakam. Arkadaşlar bu satışımızdan bizim kazancımız doksan bin T L oldu. Şimdi siz diyeceksiniz üç ayda doksan bin T L az para mı diye. Tabii ki az para değil. Allah bereket versin. Çok iyi para. Çok çok iyi para. Ancak benim bu videoda asıl size anlatmak istediğim konu şu. Eğer bir villa alacaksanız siz de gördüğünüz gibi arsasıyla beraber bu villanın maliyeti altı yüz on beş bin T L. Hadi siz kendiniz yaptığınızın biraz daha pahalı olsun. yedi yüz yedi yüz elli bin T L olsun arsasıyla birlikte. İnanın böyle bir villayı, iki yüz metrekare bir villayı zaten internetten de araştırıp bakabilirsiniz. Ee, bu bölgeden bakabilirsiniz. Arsadan dolayı fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Ee, başka bir müteahhit yapmış olsaydı bu villayı bir milyondan aşağı kesinlikle satmazdı. En az normalde satış rakamı bin iki yüz bin üç yüz olurdu. Yani ben kendi yakın arkadaşlarım da var böyle iş yapan, onlardan da görüyorum. Aşağı yukarı aynı benim yaptığım işler gibi iş yapıyorlar. Adamlar e, bin iki yüz, bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz bu rakamları yazıyorlar. Biz az olsun, temiz olsun, helalından olsun diye düşünüyoruz. Yaptığımız işlerde de herkese elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizlere önerim, bu şekilde bir villa almayı düşünüyorsanız kesinlikle hazır villa almak yerine gerekirse biraz zahmete girin, biraz uğraşırsınız, vaktinizi harcayabilirsiniz. Ancak para kazanması kolay değil. Ee, bir buçuk milyona, bin iki yüze hazır villa alacağınıza kendiniz yaptığınız zaman hem istediğiniz gibi zevkinize göre yaparsınız. Hazır olan müteahhit ne yaptıysa onu, onu kabullenmek zorunda kalırsınız. Yani hazır almış olursunuz. Diğer türlü kendiniz yaptığınız zaman işte salonun büyüklüğü olsun, mutfağı nerede olacak, balkon nerede olacak, nasıl bir yapıda olacak, rengi nasıl olacak, her şeyine kendiniz karar verirsiniz. İstediğiniz gibi bir e, ev olmuş olur. Artı en az kendiniz yaptığınız zaman dört yüz beş yüz bin lira, üç yüz bin lira arsanın değerine göre değişir tabii ki bu. Karınız olacaktır. Ben sizin böyle bir villa yapmak istiyorsanız satın almak yerine kendinizin yapmanızı tavsiye ederim. Düzgün temiz ustalar bulabilirseniz. Arkadaşlar bu arada İzmir, Aydın, Muğla ve Çanakkale bölgesinde bizim gibi temiz iş yapan müteahhitler veya ustalar varsa bizim kanalımıza buyursunlar, gelsinler. Ee, bana özellikle o bölgeden, o bölgelerden çok aşırı derecede istek geliyor. Böyle temiz arkadaşlar varsa bizimle iletişime geçsin. Ee, bize gelen işleri onlara e, yönlendirebiliriz. Onlar da e, sebeplenmiş olur. Veya e, yorumlar kısmından hangi bölgedeyseniz o bölgeyi yazarak, misal İzmir'de bu şekilde iş yapan arkadaşlar bana ulaşsın gibi yorumlar kısmından birbirinize de yazarak birbiriniz, herkes birbirine yardımcı olsun.
Ayrıca yine yorumlar kısmından e, ne tür video yapmamı istiyorsanız, e, hangi türde video yapmamı istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Bundan sonraki videoları sizden gelen isteklere göre yapmaya devam edeceğim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Özellikle bu videoma yüksek beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah herkese sıcacık mutlu yuvalar nasip etsin. Hoşça kalın.